Öyle bir hale getirdiler ki hem AK Parti ve Tayyip Erdoğan üzerinden hem de İslami topluluklar üzerinden Müslümanlara saldırıyorlar. Derdim bu. Tayyip Erdoğan'la senin bir derdin varsa git kardeşim, orada Cumhurbaşkanlığı makamında oturuyor. Derdini gör. Seçimse, aha seçimler geliyor. Nereye oyunu atacaksan at. Kimi destekliyorsan destekle. Kendilerine bakmıyorlar tabii de. Böyle etrafa saldıracağız diye oturuyorlar. Altı tane oturmuşlar. Altı aydan beri daha kendilerini kimin başkan seçeceklerini tespit edemediler. Bakmıyorlar kendilerine. Ben kendi kendime düşünüyorum. İşim siyaset değil. Ben sadece bir vatandaş olarak düşünüyorum. İyi arkadaş, seçilecek olan adamın ekonomiye bakışı ne olacak? Faize bakışı ne olacak? Yatırıma bakışı ne olacak? Dolara bakışı ne olacak? Euro'ya bakışı ne olacak? Üretime bakışı ne olacak? Tüketime bakışı ne olacak? İhracata bakışı ne olacak? Seçilecek olan adam kim olacak? Dünya görüşü ne olacak? Ahiret görüşü ne olacak? Kim bu seçilecek olan adam? Türkiye'nin Suriye meselesi var. Suriye'de askerleri var. Suriye meselesinde ne yapacak? Irak'ta askerleri var. Irak meselesini ne yapacak? Azerbaycan'da askerleri var. Ne yapacak? Katar'da askerleri var. Ne yapacak? Libya'da askerleri var. Ne yapacak? Lübnan'da askerleri var. Ne yapacak? E Türkiye'nin başında bir de Ukrayna Savaşı ile alakalı Rusya ile dengesi var. Ne yapacak? Kimi başkan seçeceğiz ya?